Evet arkadaşlar merhaba. Tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün çok enteresan bir konumuz var. Nedir o? The Last of Us Remastered. Öncelikle arkadaşlar şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu bir hırsızlık hikayesi. Naughty Dog gibi firmalar benim gözümde hırsızlıktan bir santim ileriye gidemiyor abi. Bir santim. Bu oyunu öven, bu Remastered'ı öven adam da hırsızlıktan bir santim ileriye gitmiyor benim için. Niye diyeceksiniz abi? Çünkü ya arkadaş bilmiyorum gördünüz mü? Abi hiçbir değişiklik yok. Diyorlar ki renk paleti. Renk paleti de yok abi. Gözle fark edebileceğiniz hiçbir şey yok ortada. Bak bunda çok ciddiyim. Ya böyle bir şey yok ya. Diyorlar ki önceden almış arkadaşlar on dolara yükseltebilir falan. Abicim siz salak mısınız ya? Ya ne var bunda diyorlar. Bak şimdi dümdüz hesap et. yüz bin kişi çıkıp bu oyunu remastered versiyonuna yükselse on dolara, yüz bin kişiden bir milyon dolar yapar abi. Bak bir milyon dolar. Ha şunu da söyleyeyim. Oyunu daha önce oynamamış arkadaşlar için değil bu sözlerim. Çünkü o adam gidip yeni bir oyun alıyor. Ona bir şey demiyorum. Sadece bu oyunu önceden iki bin on sekizde oynayıp sonra gidip remastered'ı öven gerizekalılardan bahsediyorum. Ve bunu yapan hırsız firmalardan bahsediyorum. Bunu Naughty Dog da dahil. Bunu kim övüyorsa abi hırsızdır. Kesin o firmadan ya da Sony'den herhangi bir kod alma durumu vardır. Başka hiçbir türlüsüne inanmam abi. Bir de abi böyle bir övüyorlar ki yok işte arena modu varmış. İşte eski silinmiş sah- Ulan eski silinmiş sahneleri, yani eski silinmiş sahneler için mi on dolar vereceğim ben? Ya bu ne salakça şey. Ulan YouTube'dan izlerim lan. Ne gerek var? Gidin YouTube'dan izleyin oğlum, hiçbir farkı yok ki. Yemin ederim yok. Bak ben bir kuruş para vermem buna. Bak ben İngiltere'de yaşıyorum. on pound'u ben götümü silmem. Ama vermem abi. Böyle bir şey yok. Bu hırsızlık çünkü. Tamam mı? Niye hırsızlık biliyor musun? Eğer Santa Monica gidip God of War Valhalla gibi bir D L C'yi sana bedavaya veriyorsa sen bu götü boklu remastered'ını bana bu paraya satamazsın kardeşim. Tamam mı? Çıkıp on dolar isteyemezsin. Siktir git derim ben. Bu firmalar hırsız arkadaşlar. Yani bununla ilgili kesin bir video yapmak istedim ve size sunmak istedim ki siz de bilinçlenmiş olun. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ya tamamen hırsızlık üzerine kurulmuş bir düzenek var. Remastered diye bir şey yok abi. Remastered dediğin şey, tamam mı? İki tane renk paleti atıp sana keklemesi. Bundan başka bir şey değil abi. Ben adam akıllı remastered gördüğüm böyle bir iki tane yapım var, o kadar. Gerisi hepsi tırt. Tamamen tokatlama mantığı. Kendilerine bütçe yaratma mantığı. Yemeyin abi bunu. Gerçekten yemeyin arkadaşlar. Remake olmayan hiçbir yapıma tek kuruş para vermeyin. Bak bunu bir arkadaşınız olarak söylüyorum. İngiltere'de yaşayan bir arkadaşınız olarak söylüyorum bunu ya. Yapmayın arkadaşlar. Ya gördüm, inanamadım ya. İnsanlar bile diyorlar ki çok güzel gözüküyor. Niye güzel gözüküyor oğlum? Lan hiçbir fark fark etmedim ben. Ben gördüğüm ş- yani iki bin on sekizde karşılaştırdım abi videolarda. Hiçbir fark yok. Gerçekten hiçbir fark yok arkadaşlar. Ben anlamadım abi. Yani torrent indiren adama hırsız diyorlar. iki bin on sekizde çıkmış taş gibi oyunu renk paleti atıyorlar sözde. Onu bile yapmamışlar. <laughs> Kitliyorlar. Neymiş abi, silinmiş sahneler varmış. Abi silinmiş sahne dedikleri ya onu izlesen de olur. Git YouTube'dan izle abi. Onun için gidip bir de on dolar para mı vereceksin ya? Sanki bizim kur çok normalmiş gibi bir de on dolar para verecekler. Abi saçmalığın daniskası ya. Saçmalığın daniskası. İnanamıyorum abi. Tam bir rezillik ya. Bugün God of War Valhalla'yı gördünüz ya. Abi mükemmel bir D L C. Ya abi bunu bir firmanın bedavaya verme ihtimali sıfır ya. Keza C D Projekt'te öyle abi. Gidin bakın, adamlar sırt kamerasına entegre ettiler. Yani yeni bir sistem oluşturdular resmen diyebiliriz yani. Bu D L C'yi, tamam mı? Bu düzeltmeyi bedavaya verdiler. Bu upgrade'i. Normalde bunu var ya, ya en az ben sana söyleyeyim on beş pound'a satarlardı. on beş dolara satarlardı.
Ben sana söyleyeyim başka firma. Naughty Dog olsa kesin on beş dolar almıştı sizde. Bu götü boklu anasını satayım silinmiş sahneleri koymuşlar. Ulan millet anasını satayım. Bir film yapım falan olduğu zaman bu silinmiş sahneleri bedavaya dağıtıyorlar. Yani düşün abi. yüz bin diyorum ha o da. Ne yüz bin abi? En az ben sana söyleyeyim. Dünyada böyle en az bir milyon tane geri zekalı var. Bak bir milyon tane kesin geri zekalı var, onu on pound verip de yükseltecek. bir milyon tane geri zekalı bulursun. bir milyonu çarp amına koyayım onunla. Ne yapar? on milyon dolar. Tertemiz para. Ya tamamen eşek düzmeceye döndü bu iş yani. Artık oyun piyasası tamamen tokatlama mantığına döndü. Bak görüyor musun? Işık bile dayanamadı. O da gitti. Tamamen rezillik. Bu arada bozuldu lan. Şaka maka. Neyse. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen bunlara para vermeyin. Gerçekten bu adamlara para mara vermeyin. Tamamen dolandırıcılık üstüne gidiyor bu sistem. O yüzden sadece uyarma mantıklı bir video yapmak istedim. Artık bu tarz insanların, yayıncılardan bahsediyorum. Onların sözlerine inanıp bu oyunlara para vermeyin abi. Ne yükseltmesi ya? Bak şunu ayıralım arkadaşlar. Ben bu sözleri daha önce oyunu oynamamış olan arkadaşlara söylemiyorum. O adam zaten oynamamış. O adam sıfırdan bir oyun alıyor. O adama kızmam. Ama bu oyunu daha önce oynamış ve gözle görebildiği hiçbir farkı olmayan bir oyuna gidip de ekstra on dolar vermeyin ya. Yemişim abi, silinmiş sahneleri gidip izleyebilirsiniz ya YouTube'dan. Ya bugün bütün yapımlar silinmiş sahneleri YouTube'da paylaşıyorlar ya. Avengers'ın silinmiş sahnelerini paylaştı herifler. Onların da on dolar aldığını düşünsenize ya. Ya bu ne salakça bir sistemdir arkadaş. Ya ben anlayamadım ya. Ya <laughs> neyse. Ya iyice tokatlama mantığına döndü bu iş. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya şu anda da Enis abinin oyununu oynuyorum. Bitirdiğim gibi onun da incelemesi gelecek. Muhtemelen iki gün içinde gelir. Maksimum o da. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir de tokatlanmayın.